İftiralarla tutuklanan ve aylar geçmesine rağmen tahliye edilmeyen Furkan gönüllüsü kardeşlerimiz hakkında son durum nedir? Bilirkişi raporu kardeşlerimiz lehine sonuçlandığı ve adli tıptan sahte rapor alındığını ortaya koyduğunuz halde bir gelişme olmaması normal midir? Son durumları hala daha iddianame hazırlanmış değil. Ee, ve başkası olsaydı, bizden insanlar olmasaydı kesinlikle ellerindeki uyduruk görüntülerle asla bir insanı tutuklamazlardı. Asla. Benzer örnekler var. Biliyoruz. Ee, daha kuvvetli deliller olduğu halde tutuksuz yargılanmak üzere bırakıldılar. Bizim arkadaşlarımıza gelince böyle muamele, Furkan düşmanlığı açıkça ortadadır. Henüz iddianame hazırlanmış değil, bilir kişiye gönderdi savcı. Bu normal bir işlem değil. Hakim bilir kişiye gönderir, savcılar değil. Nadir olan bir olay. Bunu yaptı savcı. Herhalde iddianameyi daha da kuvvetlendirmek için yaptı. Allah'ın yardımı bilirkişi raporu lehimizde çıktı. Bu görüntülere bakarak bunlar bunlardır denilemez denildi. Bilirkişi raporu bu şekilde. Özeti bu. Ve ben iki hafta önce miydi? Ee, size açıklama yapmıştım. Bu şahsın üç kaburga kemiğinin kırık olduğunun yalan olduğunu da ispat etmiştim raporla. Filmini almıştık hastaneden ve uzmanlara izletmiştik, baktırmıştık. Üç tane uzman, radyoloji uzmanı, ikisi radyoloji uzmanı, bir göğüs cerrahı, ee, üçü de sözlü olarak kırık yok dediler ama yazılı rapor vermediler. Böyle bir uygulamamız yok demişler. O zaman ben size bir tane rapor göstermiştim. Sonra üç tane daha geldi. Üç rapor daha geldi. Benim size daha evvel gösterdiğim buydu. Bu üç rapor daha geldi daha sonra. Bakın bu rapor altında imzası olan bir profesör. Bu rapor da altında imzası olan bir profesör.
Bu da radyoloji uzmanı, uzman doktor vesaire. Biz bunlar isimlerini açıklamıyoruz. Çünkü biliyoruz kimlerle karşı karşıya olduğumuzu. Gidip bu doktorlara baskı yapabileceklerini biliyoruz. Bu üç yeni üç raporda da hiçbir şey yoktur diyor. Tıbbi kelimeler kullanılıyor. Sonuç itibariyle kemik yapılarında, bakın mesela diyor ki burayı anlayabiliriz. Kemik yapılarda belirgin fraktür bulgusu izlenmemiştir. Fraktür çatlak demek. Yerine göre kırık, yerine göre çatlak olarak kullanılıyor. Yani ne çatlak var ne kırık. Altında uzman imzası, diğerlerinde de profesör. O, o, alda, o alanda profesör. Dört tane yazılı rapor var. Bu adam bu raporu nasıl aldı peki adli tıptan? Kırık raporunu nasıl aldı? Ben size o zaman da açıklamıştım. Ayın yirmi biri Salı günü, yirmi bir Eylül Salı günü adli tıbba götürülüyor. Ee, büyük ihtimal istihbaratçı, sivil olduklarından emniyetçi mi istihbaratçı mı tam anlaşılmıyorsa da avukatla birlikte, daha evvel anlattığım avukatla birlikte e, götürülüyor ve o gün hemen şu an film çekemeyiz, sıra var diyorlar. Perşembe günü gelin diyorlar. Salı günü gittikleri zaman perşembeye gün vermişler. Ve bu şahıs çarşamba günü kendinin tanıdığı sahibiyle arkadaş, ben de biliyorum, o hastanede film çektiriyor. Rapor, adli tıp raporu salı günü verilmiş. Halbuki salı günü film çekilmedi. Tamamen yalan. Kaç tane, kaç kişi, bizzat eşi de orada, kaç kişi şahit ve o gün orada film çekilmedi. Çarşamba günü başka bir yerde film çekildi. Salı günü çekilmedi bir, ikincisi hiç film çekilmedi zaten adli tıpta. Bu da iki. Başka bir yerin çektiği filme göre adli tıp asla rapor veremez. Bu suçtur. Bunu yaptılar. Bunu normal bir emniyetçinin lafıyla yapmaz. Orada da bir profesör çalışıyor. Adli tıp profesörü kalkıp da bir emniyetçinin, bir komiserin, bilmem bir emniyet amirin lafıyla böyle bir rapor hazırlamaz. Bu tür raporlar MİT'in talimatıyla hazırlanır. Bir emniyet amirinin, bir emniyet müdürünün gücü yetmez adli tıbba böyle talimat veremez.
Bu emrin nereden geldiği ortadadır. Ve bu şekilde e, yalanlarını Allah ortaya çıkardı. Kan raporu da aynı şekilde, o da yalan. Onu da o zaman anlatmıştım. Oradaki bayan memura baskı yapıyorlar. Bayan memur biz bunu yapamayız diye bağırıyor en sonunda. Polisler de ona bağırıyor. O da ona bağırıyor. Böyle bir tartışma oluyor orada. Şahitleri var. Yani bayan memur neyi yapamayız diyor. Demek ki ondan gayrimeşru bir şey istiyorlar. Kan al ve kanın birazını bize ver. O da diyor hayır, böyle bir şey olamaz yani. Ben kan örneğini veremem. Sen bunu götürürsün, bir yere dökersin. Aha dersin bu adamın kanı, demek ki bunlar yapmış bu işi diyebilirsin. Yani. Bu yasaktır. Ben size kan örneği veremem. Orada dediklerini yaptıramayınca bizim evin orada bir adli tıp var. Uyduruktan bir şey. Oraya gelip orada alıyorlar kanı. O şekilde hallettiler. Götürüp arabadaki koltuk başlığı başlığına sürdüler. Ve işte bu kan aynı kan, demek ki bu olay bu arabayla yapılmış dediler. Kan da yalan, kırık da yalan. Yani biz her şey elimizde, bütün güç elimizde, biz istediğimiz gibi hazırlarız raporu. Biz böyle kabul ediyoruz diyorlar. Sonuçta Allah'ın dediği olur. Allah'a iman eden, davaya iman eden bir Müslüman hapse de girse bahtiyardır. Allah ona orayı cennete çevirir. Orada onu yetiştirir, maneviyatını güçlendirir, cesaretini arttırır, tecrübe kazandırır. Devleti ve sistemi daha iyi tanımasını sağlar. Bir şey kaybetmez yani. Bir şey kaybetmez. Dışarıda da olsa yiyeceği bir lokma ekmek, orada da yiyeceği bir lokma ekmek. Rabbi ile baş başa olmaya zaten insanın ihtiyacı var. Herkesin zaten öyle bir döneme ihtiyacı var. O dönemlerini yaşıyorlar. Hapishane bizim için inzivadır. Dolayısıyla Rabbimize yakınlaşmamıza vesiledir. Bir nevi itikaftır. Biz zaten itikaf bilen insanlarız. O halde mesele yoktur. Son durum bu.
Ee, iddianame hazır değil. Bilirkişi raporu da çıktı. Hala iddianameyi görmedik. Üç ay oldu. Hala iddianame yok. İşte böyle yapıyorlar yani. Ee, böyle bir düzen kurmuşlar. Böyle olaylar için değil, siyasi olaylarda da aynısını yapıyorlar. İstediği adamı hapse atıyor, aylarca yatırıyor, altı ay, bazen bir sene, bazen iki sene sonra uyduruktan bir iddianame hazırlanıyor. O arada adam iki, iki sene yatmış oluyor. Düzene bak, adalete bak. Yerin bat, dibine batsın adaletiniz de düzeniniz de. Son durum bu. Yani adli şey, bilirkişi raporu e, demin söylediğim gibi bu görüntüye bakılarak bunlar bunlardır denilmesi, denilmesi mümkün değildir diye çıktığı halde, yani bu iddia edilemez denildiği halde hala e, aylık incelemelerde serbest bırakılmıyor. Her ay normalde inceleme olur, mahkeme olmaz ama masa e, masada da olsa, kağıt üzerinde de olsa bir inceleme lafta yapılmaktadır. Fakat hiçbir hakim bunu göze almıyor ve arada bırakmıyor kolay kolay. Kendi mahkemesi bıraksın diye her hakim tutukluluğun devamına diye karar veriyor. Artık bu adet olmuş. Nadiren, nadiren aylık incelemelerde bırakan, bırakılanlar oluyor. Ama bu nadir. Ekseriyetle hakimler karışmıyor, kendini riske atmıyor. Diyor ki kendisi nöbetçi hakim, asıl davanın hakimi değil. Diyor ki ben karışmayayım, tutukluluğun devamına diyeyim, kendimi riske atmayayım. O da orada hapiste yatarsa yatsın, ne yapayım? Ee, şey iddianame hazırlanır, mahkeme olursa mahkemenin hakimi o bıraksın diyor yani. Herkes e, tehlikeyi başkası üzerine atıyor. Yani ben bırakırsam sen niye bıraktın diyecekler. E, o yüzden bırakamıyorlar ve bilirkişi raporu böyle çıktığında anında bırakılması lazım. Şahsın kendisi ilk ifadesinde ne demişti? Bunlar değil demişti. O zaman bırakılması lazımdı. Bırakılmadı. Bilirkişi raporu çıktı. Yine bırakılmıyor. İşte ben gösterdim o filmin yalan olduğunu, kırıkların da olmadığını. Şimdi burada bir şüpheli durum var. Acaba bu şahıs kendi kendini mi kaçırttırdı? Kırık mırık bir şey yok. Yani kaçıranlar böyle mi yapar? Hiçbir tarafında bir şey yok. Yani kaçıran böyle mi yapar?
Bu arkadaşlarımız orada yattıkça sevap kazanıyor. Onları yatıranlar da her saniye günah kazanmaya devam ediyorlar.